Halofit bitkilerin bu yönde bir kullanımı olabilir topraktaki tuzu uzaklaştırma amaçlı. Dünyada da bunun örnekleri var. Şirenkele parvula da bu bahsettiğiniz topraktan tuzu uzaklaştırma işini yapabilecek bir bitki. Ancak günümüze kadar bu amaçla kullanılmış bir bitki değil. Bu bahsettiğiniz olay daha çok uzayda. Tarım yapmaya e, karar verdiğimizde veya ihtiyaç duyduğumuzda ki bu işte Ay veya da Mars'ta koloniler kurmaya başladığımız zaman gerekli olacak beslenme amaçlı. E, buradaki e, toprak aslında toprak diyemiyoruz. Çünkü toprak organik inorganik maddeleri içeren e, ve içinde mikroorganizmaları içeren canlı bir yapıdır. E, Ay ve Mars'ta bulunan e, toprak regolit olarak adlandırılıyor ve e, aslında organik madde ve canlılık hiç içermiyor. Aslında sadece fiziki bir yapı ve inorganikleri içeriyor. E, bu özellikle mesela e, Ay kolonilerinde tarım yapmaya başladığımız zaman Ay regolitlerinin e, yüksek miktarda e, ağır metal içerdiğini biliyoruz. Özellikle bu regolit atmosfere maruz kaldığı zaman bu ağır metallerin bitkiler tarafından alınabilir hale geleceğini biliyoruz. Krom gibi, nikel gibi. Bu toprakların tarım yapılabilir, tarıma elverişli hale getirilebilmesi için bu topraklardan bu metallerin uzaklaştırılması ve bizim buraya organik madde eklememiz gerekiyor. Çünkü azot yok denecek kadar az yok hatta bu topraklarda. Bitkilerde büyümek için azota ihtiyaç duyuyorlar tabii ki. Azot kaynağı olarak özellikle Şirenkella gibi çoklu strese toleranslı yani tuz stresinin yanında biliyoruz ki Şirenkella Parvula e, lityum bor gibi e, metallerin de toleranslı onun dışında yüksek sıcaklık ve e, düşük sıcaklıkları toleranslı. Bu uzay ortamına adapte olup orada öncül bitki olarak kullanıp e, bu toprakların e, ıslah edilmesinde kullanabilme potansiyeli bulunan bir bitki. Deneyin amacı aslında e, bu bitkinin uzay ortamında e, Dünyada yerçekimli ortamda burada gözlemlediğimiz bu tolerans karakterini uzay ortamında da sürdürüp sürdüremeyeceğini test edilmesi daha önce yapılan çalışmalar özellikle mikro yer çekiminin e, bitkilerin e, verdiği e, çevresel seslere verdiği yanıtlarda değişime neden oldu. Hatta mikro yer çekim ve kozmik radyasyonun da bitkiler tarafından bir stres olarak algılandığını söyleyebiliriz. E, bu nedenle e, dünyada bizim gördüğümüz bu karakterler uzay ortamında sürdürülebilecek mi? Biz gerçekten bu bitkileri öncül bitkiler olarak kullanabilir miyiz? E, bu e, toprakların ıslahında e, bu bunlar bize bir araç olabilecek mi? Ee, bize bu deney e, bunun bir parçasını gösterecek diyebiliriz. Tabii ki tam bir cevap oluşturmayacaktır. E, Alper Bey e, orada bizim e, planladığımız bitki büyütme ortamına e, işte e, bitkinin gerektirdiği sıcaklık ve ışık şiddetine e, bunların aktarımını yaptı. E, şimdi bitkilerin e, artık çimlenmeye başladığını düşünüyoruz. Bitkiler e, işte orada büyüyecekler. Deneyin sonunda Alper Bey e, bu örnekleri e, petilerden e, aynen bu şekilde e, pens yardımıyla hasat edecek e, ve bunları bir fiksasyon sıvısı içinde sabitleyecek yani bütün metabolik aktivite duracak bitkilerde. Böylelikle biz aslında bu bitkilerin mikro yer çekimi altında tuz stresine maruz kaldıklarında e, hücrelerinde ortaya çıkan değişikliklerin resmini çekmiş olacağız. O anda sabitlemiş olacağız. Bu örnekler laboratuvarımıza geldiğinde de e, bunların büyüme performansları ile ilgili, morfolojik değişiklikleri ile ilgili e, ve yeni nesil dizleme teknolojisiyle işte bu bitkilerde deney koşullarında hangi genlerin ifade olduğunun e, belirlenmesini gerçekleştireceğiz. E, yani vereceğimiz, e, bulacağımız yanıt şu, e, yer çekimin ortamında bitkinin e, oluşturduğu e, tuz stresine verdiği yanıtlar ile mikro yer çekimi sırasında oluşturduğu yanıtlar arasında bütün metabolik yolaklarda ortaya çıkan e, değişiklikler nedir? Bu bitki Hangi yolakları kullanarak bu ortama adapte oluyor ve bunu ortaya çıkarmış olacağız. İçimizden nasıl sebitlemiz, böyle e, tohumlarımızı geriske. <laughs>